Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Evlilik benim için çok güzel bir kelimeydi. En azından arkadaşlarım arasında tek memnun olan ben oldum. Hem kendi durumum hem de aşkımın durumu çok iyiydi. Ben Levent, 26 yaşındayım ve 2 yıldır Rıha ile evliyim. Tanışmamız, Rıha'nın babası arabanın bozulduğu için tamirciye geldiğinde gerçekleşti. Ben de direksiyonun arkasına geçip marş basarken Rıha'yı gördüm. Birkaç kez daha oradan geçerken arkasından gittiğimi fark ettim ve onun okulunun da orada olduğunu öğrendim. Rıha 18 yaşındaydı ve son sınıf lise öğrencisiydi. Ona evlenme teklif ettiğimde kabul etmemişti ama bir şekilde ondan evet almayı başardım. Başta sadece tanışmayı planlamıştık ama zamanla ciddi bir ilişkiye dönüştü. Bir zamanlar başıboş, dengesiz biriyken Rıha için sorumluluk sahibi bir insan haline geldim. Onun huzuru için her şeyi yapmaya başladım. İlk yıl üniversite sınavına girdiğinde hemşirelik bölümüne yerleşti. Gider, beni unutacak diye düşündüm ama Rıha diğer kızlardan farklıydı. Param, yüzüm, arabam, düzgün bir işim yoktu ama Rıha hayatımın en zor dönemlerinde yanımdaydı. Birkaç kez eğer bu durumdan rahatsız oluyorsan git dedim ama Rıha farklıydı. Bir motorum vardı, dünyada sahip olduğum tek şey. Birkaç kez motorumla onu üniversiteden almaya gittim. Önceleri Rıha beni görünce arkadaşlarının önünde utanır diye düşünüyordum ama her şey değişti. Rıha kapıda beni gördüğünde arkadaşlarının önünde koşup kollarıma atladı ve mutlu bir şekilde motoruma bindi. Bu motora bayılıyorum diyordu. Tüm anılarımız bu motorla özetlenmişti. Bir gün başkasıyla nişanlanma ihtimali duyduğumda dünya başıma yıkılmış gibi hissettim. Sanki benim için nişan yapıyordu ve gitmek için hazırlık yapıyordu. O gece telefonuma bakmadım, sabaha kadar sokaklarda dolandım. Eve döndüğümde dayanamadım ve telefonumu kontrol ettim. Rıha'nın arkadaşı mesaj attı. Rıha ilaç içip intihar etmek istemişti. Ailesi onu bulamıyordu. O an anladım ki bu kızı sevmiştim. Hayatım onun varlığına bağlıydı. Hızla hastaneye koştum. Neyse ki tehlike geçmişti. Ama Rıha sabah uyandığında onun ailesinin yanında duramıyordum. O geceyi hastanede dua ederek geçirdim ama Rıha'nın kendine geldiğini duyunca yanına gittim. Onun yanında ağladım ve bir daha asla yalnız bırakmayacağıma söz verdim. O da bir daha böyle tehlikeli şeyler yapmamalıydı. Hastaneden taburcu olduktan sonra ailesi evliliğine pek müdahale etmedi ve ben de elimden geleni yapıp bir iş bulmaya çalıştım ki ailesinin rızasını kazanayım.
Birkaç ay geçtikten sonra araba almayı başardım. Ailemle konuşarak onları ikna ettim. Çünkü ben Rıha'yı seviyordum ve onun hayatımı elimden kaçırmasına izin veremezdim. Rıha ile evlenmek için ailesinin onayını almak zor olsa da Rıha sayesinde daha kolay oldu. Uzun bir çabanın ardından ailelerimiz sonunda razı oldular. Rıha ile resmi olarak evlendiğimde dünyanın en mutlu adamı gibi hissediyordum. Sonra orta yaşlı bir adam tamirciye gelmeye başladı. Zamanla arkadaş olduk. Bir şirkette muhasebeci arıyormuş. Benim muhasebe okuduğumu söyledim, o da kabul etti. Hemen Rıha'ya haber verdim. O da benim gibi mutluydu. Tüm bu olan bitenler Rıha'nın varlığı ve aramızdaki aşkın bereketiydi. Birkaç ay içinde ev aldım. Rıha'nın aklındaki tek şey benim kızını mutlu edip mutlu olup olmadığım oldu. İlk seyahatimiz hep aklımda kalacak. İşverenim sayesinde büyük bir düğün yapıp Rıha'nın elini tutup onu kendi evimize getirdim. Her ikimiz de birlikte ilerliyorduk. Bu aşk olmasaydı ne olurdu ki? İşlerim zorlaştığında tüm maaşını ve altınlarını bana verirdi. Hiçbir şeyden endişe etmemi istemezdi. Birçok kişi bizi görünce iç çekiyordu. Hayatım daha ciddileşmişti. Kendime düşünüyordum ki her zaman bir çocuk sahibi olmalıyım. Ailemin tümü huzur içinde olmalı. Son günlerde Rıha final sınavlarına hazırlanıyordu ve ben de yoğun bir şekilde çalışıyordum. Birden dişim ağrımaya başladı. O kadar acı vericiydi ki işime odaklanamamaya başladım. Bu yüzden izin aldım ve eve gidip belki orada daha iyi olurum diye düşündüm. Eve vardığımda Rıha henüz gelmemişti ve bu lanet acı canımı yakıyordu. Bir ağrı kesici aldım ama etkisi olmadı. Her zaman doktora gitmekten nefret ediyordum ama zorla Rıha beni doktora götürdü. Rıha eve geldiğinde beni görünce şaşırdı ama dişim ağrısını duyunca hemen giyinip doktora gitmem gerektiğini söyledi. Belki o zaman dikkatimi dağıtırım ve acım azalır. Yine de Rıha o kadar yorgun görünüyordu ki sonunda uyuyakaldı. Birkaç ağrı kesici aldıktan sonra ben de uyudum. Sabah uyandığımda dayanılmaz hale gelmişti. Rıha benim için randevu aldı ve o üniversitedeyken benim yalnız gitmemi söyledi. Muayenehaneye girdiğimde yüksek sesle tartışma sesleri geliyordu. Ne olduğunu merak ettim ve eski kocasının kadın doktora rahatsızlık çıkardığını anladım. Dikkatimi çeken o an eski kocası hiçbir sebep yokken beni dövdü.
Kendisinin bu durumu hak ettiğini düşündüm. Zayıf bir yapısı vardı. Bu yüzden ona saldırdım ve elimden geldiğince vurduğum kadar vurdum. Sonunda muayenehane çalışanları bizi ayırdı. Kadın doktor hemen bana su getirdi ve yanımda oturup özür diledi. Halimin kötü olduğunu görünce randevumu öne alacağını söyledi. Ona dikkatle baktım ve arkasından odasına girdim. "Özel koltuğa otur," dedi ve ben de işini yapmasına izin verdim. Ne zaman odadan çıksa daha kısa bir elbise giymişti ve şık bir şapka takıyordu. Diş ağrım beni rahatsız etmeye devam etti. Onun yanında olduğum için bir yandan da kendimi kaybetmemek için çabalıyordum. Aniden ağlamaya başladı. Başını masanın üstüne koymuştu. Sesi eşyaların arasında yankılandı. Ona su döktüm ve omzuna hafifçe vurduğumda başını kaldırıp beni görünce kollarıma sarıldı ve hıçkırarak ağlamaya başladı. Kendimi kötü hissetsem de onu yalnız bırakmak istemedim. Sakinleşmesine yardımcı olmak için omzunu biraz ovuşturdum. Kendime olan öfkemden uzak durmaya çalıştım. Nihayet kollarımdan uzaklaştı ve özür dileyerek "Yarın tekrar gelmek zorunda kalacağım, diş ağrım artık beni rahatsız etmiyor," dedi. Eve dönerken kafamda sadece o kadın vardı. Eski kocası yüzünden neden bu kadar üzgün olduğunu merak ediyordum. Eve döndüğümde Rıha beni kucakladı ve doktorun tekrar gelmemi istediğini söyledi. Onun bana bakışındaki anlamı hiç görmediğim bir şekildeydi. "Yeni bir parfüm deniyorum," dedi. Yalanlar uydurup onun dikkatini dağıtmaya çalıştım ama o aklımda sadece kadın doktordu. Sonunda eve gelince o günün kabusunu çabuk atlatmak istiyordum. Hazır olduğumda Rıha'yı kapıda gördüm. "Doktora gitmek için benimle gelmek istiyorum," dedi. Biliyordum ki merak edecek ve neler yaptığımı anlamaya çalışacak. Kabul ettim. Belki bu onun daha iyi hissetmesine neden olurdu. Yolda Rıha'nın annesi aradı. Babasının kaza geçirdiğini ve hastaneden sadece Rıha'yı görmek istediğini söyledi. Rıha beni unutmuştu ve onu hastaneye götürmemi istedi. Rıha'nın babasının oraya gelmesi beni mutlu etti. Çünkü orada başka sorunların ortaya çıkmasını istemiyordum. Muayenehaneye girdiğimde yalnızca sekreter ve doktor vardı. Önümdeki hastanın çıkmasını bekliyordum. Bu sırada kadın doktorun eski kocasının hala kendisinden talepkar olduğunu ve hala çok parası olduğunu anladım. Kocası bu zenginliğin başkasına geçmesini istemiyordu. Bu yüzden karısının ona geri dönmesini sağlamak istiyordu. Doktora girdiğimde gülümseyerek beni karşıladı ve oturmamı söyledi.
Dişime müdahale etmeye başladığında ona dikkat edemiyordum. Çünkü kadın bedeni gözlerimi o kadar çok meşgul ediyordu ki başka bir şey düşünemez hale gelmiştim. Ama yaptıkları bana zarar vermeye devam ediyordu. Nefes alamıyormuşum gibi hissediyordum ama bu durumu seviyordum. Bu sırada hiçbir şeye ya da kimseye odaklanamıyordum. Ne hayatım ne de eşim aklımdan geçiyordu. Sanki her şey hafızamdan silinmişti. Sadece o anı istiyordum. Normal halimden çıkmıştım ve başka bir şey düşünmüyordum. Yavaşça Nalan'ın saçlarını yanından kaldırdım. Daha rahat bir şekilde işini yapabilmesi için. Kendimi kaybetmiş gibiydim. Çünkü o benden daha fazla eğilmişti ve tüm varlığını gözlerimin önüne seriyordu. Bir an için ne olduğunu anlayamadım. Kadınsı dokunuşlarına karşı duramadım. Hareket ettim ve ayağa kalktım. Kendime düşündüm. Şimdi ayaklanacak ve gürültü yapacak. Ama o beyaz bir perde çekerek beni yatak odasına davet etti. Eğer o istiyorsa neden hayır demeliydim ki? Yavaşça yaklaştı ve kıyafetlerimin düğmelerini açmaya başladı. Vücudumun dokunuşuyla en iyi zevki alacağımı biliyordum ve durumdan memnundum. Aramızda olağanüstü bir ilişki gelişti. Nalan yavaşça uzandı. Aniden ona "Eşim var" dedim. O da "Evet, benim için sorun değil" diye yanıtladı. Daha fazla bir şey söylemedim. Rıha'yı düşündüm ve onun benim için yaptığı fedakarlıkları hatırladım. Ama bu durumu silemezdim ve şimdi duygusal davranamazdım. Belki Rıha'yı yurt dışına bir tatile götürebilir ve tüm bu süre zarfında yanımda kalabilirdim. Nalan'a "Artık gitmeliyim" dedim. Üzgün bir şekilde karşılık verdi ve ilişkimizi devam ettirmek istedi. Telefon numarasını aldım ve ona "Sana asla mesaj atma ya da arama. Ben seni aramadıkça peşimi bırak" dedim. O da kabul etti ve beni bir öpücükle uğurladı. Acele etmemeliydim. Kendime özel bir parfümle duşa girdim ve Rıha'nın babasını ziyaret etmek için yola çıktım. Oraya vardığımda diş ağrısı bahanesiyle geri döneceğimizi söyledim. Önceki geceye göre ruh halimiz çok daha iyiydi ve tekrar yan yana oturuyorduk. Nalan ve zenginliği düşünmekten Rıha'nın sesini duymadım. Yüksek sesle bağırınca özür diledim ve şirketin işleriyle meşguldüm dedim. Rıha babası yüzünden çok yorgun düşmüştü ve çok geçmeden uyuyakaldı. Hemen yataktan kalktım ve terasa çıktım.
Nalan ile iletişim kurdum. Zenginliğini düşünmek beni ona nazik olmaya yönlendiriyordu. İçten olmasa da bu durumdan bir fayda sağlamaya çalışıyordum. Görüşmemizden sonra Nalan her gün mesaj atmaya başladı ve beni takip etmemi istedi. Bu süreçte başarılı oldum ve ona hiçbir adres vermedim. Birkaç gün sonra Özlem'den bahsettiğinde yeniden heyecan verici bir ilişki istediğini anladım. Artık ondan para almanın zamanıydı. Birkaç sözleşme yazarak ondan şantaj yapma kararı aldım. Birlikte olduğumuzda kendimi tamamen ona adadım. O da sanki önceden daha iyi hissediyormuş gibi duygularını ifade ediyordu. Ben de yavaş yavaş ona bağımlı hale geliyordum. Hem kendisine hem de parasına. Ama böyle kalmasına izin veremezdim. Nalan'dan döndüğümde hemen şirkete gittim. Orada çok düşündüm ve sonunda Nalan hakkında araştırma yapmam gerektiğine karar verdim. Böylece pişman olmam. Birkaç gün boyunca onu sürekli takip ettim. Neredeyse ondan tamamen emindim ki bir gece arabasını şık bir evin önüne park etti. Öncelikle bunun akrabalarından biri olduğunu düşündüm. Ama sonra kadının birine karşı duygularının olmadığını ve daha zengin bir erkek arkadaşı olduğunu anladım. Bu durumu görünce içimde bir şey canlandı. Rıha'ya olan sadakatini ve ona zengin insanlarla yaklaştığında neden uzaklaştığını hatırladım. Kendimden ve Rıha için kurduğum hayattan utandım. Ona ihanet ettiğimi, bu birkaç hafta boyunca onu görmezden geldiğimi düşündüm. Hemen arabayı çalıştırıp Rıha'nın evine doğru yola çıktım. Son birkaç gündür onun durumuna dair hiçbir fikrim yoktu. Sanki hiç var olmuyordu. Eve vardığımda büyük bir çiçek aldım ve kapıyı çaldım. Ama ne kadar uğraştıysam da nafileydi. Çünkü kimse kapıyı açmadı. Eve girdiğimde her yer dağınıktı. Ne olduğunu bilmiyordum ama bir an için korktum. Buzdolabına yapıştırılmış bir mektup gördüm ve ona doğru koştum. Mektubu bir kez, iki kez, 10 kez okudum ve her seferinde kendime olan öfkem arttı. Kendi başıma açtığım ateşin içinde yanıyor gibiydim. Kendini bu kadar kötü bir duruma sokmak çok kötüydü. Vicdan azabım dinmek bilmiyordu. Nalan'ın numarasını engellemiştim ve onun için önemli olmadığını biliyordum ama Rıha ile iletişim kurmaya çalıştığımda cevap alamadım. Mektuba tekrar baktım. Sana ihanet ettiğimi asla inanmadı. Senin gözlerinle gördüğümde bunu öğrendi. Şimdi babam olacağını söylemek istiyordu ama sanırım bu kadarını hak etmiyorum ve bu çocuğun benimle birlikte olmasına izin vermemeliyim yazıyordu.
Rıha boşanmak istiyordu. Kendime hakim olamıyordum. Evden eve Rıha'yı aradım. Sonunda en yakın arkadaşının evini buldum. Beni görmeye ve konuşmaya istekli değildi ama ona eğer benimle konuşmazsan bir daha asla beni göremezsin ve kendimi öldüreceğim dediğimde lütfen dinlemeye karar verdi. Olayları tek tek anlattım. Tüm pişmanlıklarımı ve çaresizliğimi ona aktardım. Gözyaşları dökerek ağladı ama hiçbir şey söylemedi. Ona, bu hafta sonuna kadar seni evimde bekleyeceğim. Gelmezsen kendimi affetmeyeceğim ve kendimi öldüreceğim. Böylece hem sen hem de Rıha'nın karnındaki bebek benden kurtulacak dedim. Birkaç gün geçmişti ve bugün perşembeydi. Son umudum buydu. Hanımın evime döneceği günü bekliyordum. Sabah çok büyük bir çiçek aldım ve onun özel parfümünü çiçeğe sıktım. Her birkaç dakikada bir kokluyordum. Yaptığım şeyden pişman olmuştum ve nasıl telafi edeceğimi bilmiyordum. Tüm düşüncelerim Rıha ve çocuğu üzerinde yoğunlaşmıştı. Bu durum böyle devam edemezdi. Zil çaldığında yerimden fırlayıp kapıyı açtım ama sadece bir pizza siparişi getiren bir teslimatçıydı. Akşam oldu ama Rıha hala gelmemişti. Telefonum çaldığında umutsuzca cevap verdim. Hastaneden bir hemşire, "Rıha ile aranızda ne ilişki var?" diye sordu. Evden hastaneye kadar olan yolu gözyaşları içinde geçirdim. Rıha'nın yatmış olduğu odayı bulduğumda o baygındı ama doktorlar onun ve çocuğun sağlıklı olduğunu, sadece dinlenmeye ihtiyacı olduğunu söylediler. Uyanınca onu her tarafında öperek öyle bir kucakladım ki içimdeki tüm duyguları dışa vurmuş gibi hissettim. Rıha yüzümdeki ifadeyi gördüğünde gülümsedi ve "Bunu yapmaya katlanamıyorum ama çocuğumuz için tekrar söz veriyorum" dedi. Rıha hastaneden taburcu olduğunda evi onun zevkine göre yeniden dekore ettim. Her şeyi değiştirdim ki o keyiflenip sinirlenmesin. Başardım. Artık gerçekten sevgi ve saygının, hatta sadakatin ne demek olduğunu anladım. Bu sefer tüm hayallerimin tersine her şeyi bir kadından öğrenmiştim. Uzun zaman boyunca eğer bir kadından ihanet görsem ne olacağını düşünmüştüm ama bu sefer farklıydı. O kadın bana sadakat, erdem ve hayatımda güçlü ve başarılı olmamı sağladı. Olmamı sağladı. Olmamı sağladı.